Mihir hakkını biliyorsunuz değil mi?
Neyi?
Mihir.
O ne?
Kadınlara verilen dini nikahta kadınların hakkı olan.
Evet, o Arapça, o Arapça.
Evet. Peki bu erkeklere de verilseydi siz ne isterdiniz?
Ben hiçbir şey istemezdim. Sadece eşimden mutluluk, sağlık isterdim. Hiçbir şey istemezdim.
Evli misiniz peki?
Ben 45 senedir evliyim, 4 torunum var.
Maşallah, ne kadar güzel. Peki mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Mutlu bir evliliğin sırrı birbirinize saygı, hürmet, sadakat gösterdikten sonra mutluluğun sırrı odur kızım. Başka hiçbir şey değil. Şu anda da ben hastayım, KOAH hastasıyım ve artı eşim 3 tane stepi var, ben bakıyorum.
Allah yardımcı.
Amin.
Buradan eşinize bir şey söylemek ister misiniz?
Onu çok seviyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Çok sağ